Şanlıurfa ilinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci sıra milletvekili adayım anda. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Urfa'mıza ve Urfalılarımıza hizmet etmekte mutluluk duyacağız. Bundan böyle de 22 Temmuz tarihinde inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Urfa'mızı asıl Urfa yapmak hep beraber Urfalılarımızın desteğiyle olacaktır. Ben yalnız tüm Urfa'nın hepsinin adayıyım. Yalnız özellikle şunu söyleyeyim. Şanlıurfa ilinin merkez adayıyım ben. Diğer partilerimizin listelerine baktığımız zaman zaten o takdir bizim Şanlıurfalılarındır. Onu kendileri 22 Temmuz tarihinde o cevabı vereceklerdir. Nasıl ki merkezden hiçbir aday gösterilmeksizin bu duruma basan diğer partiler dersi verilecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumu sürekli değişiktir. Emekten yanadır, hukuktan yanadır, özgürlükten yanadır ve öyle de olacaktır. Biz insanlarımızın insanca yaşaması için sürekli uğraşımız, çalışmamızdır ve sürekli bundan sonra da olacaktır. Urfa'ya hizmet etmek bizim için bir görevdir. Biz görevi bazı şeyler için veyahut da etiket için değil de hizmet için bu göreve talip oldum ve geldim. Ben kendi şahsım olarak daha önceden yıllardır 1975 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde hizmet vermekteyim ve bugünden itibaren de hizmetime devam edeceğimdir. Ayrıca Şanlıurfa ilinde sürekli hiçbir ile, hiçbir başka bir yere gitmeksizin Urfa ilimde hizmette bulundum ve devam ettim. Ayrıca mühendislik ve müteahhitlik döneminde yanımda çok insanlarımız çalışmış oldu Şanlıurfalar. Çok şükür bugüne kadar kendilerine bugün 75 yılında yanımda çalışan insanlar bugün beni ziyarette bulunuyor. Bunu ben büyük bir mutluluk duyuyorum kendilerine. Çünkü kendilerinin desteğiyle Şanlıurfa merkezdeki olan halkımızın desteğiyle İnşallah 22 Temmuz'da bütün partilerin dersi vererek Urfa'da, Türkiye'de olduğu gibi de Urfa'da da Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti yapacağız. Teşekkür ederim.